AK Parti Belediye Meclis Üyesi Bahattin Ulusoy, şehir içi toplu ulaşımını sağlayan ETUS'un iki yüz yirmi dört minibüs kapasitesine sahip olduğunu, ulaşımın yetmiş minibüsle yapıldığını söyledi.
E, Haziran ayı e, yaptığımız e, belediyemizin e, meclis toplantısında gündem maddelerinin içinde bulunan e, ulaşımla alakalı e, gündemde e, bir önerge verdik. Önerge ile ilgili e, önergemiz oylama yapıldı ve e, red verildi.
Aslında Edirne'mizi ilgilendiren güzel bir çalışmaydı ama maalesef kabul görmedi. Haziran, Temmuz, Ağustos ayı ile ilgili olarak desteğin devam etmesini istedi e, sayın minibüsçülerimiz. Biz de buna olumlu baktık çünkü gerçekten e, hem ülkemizde hem dünyada bir sıkıntı var ama bizi şehrimiz ilgilendiriyor. E bu şehrimizle ilgili de bizim esnafımıza nasıl bir destek verebiliriz diye düşündük ve olumlu bir destek vermeyi parti grubumuzda karar verdik ve ben de partimiz adına söz alarak bunları orada aktardım. Ama ayrıca şunu da söyledik ve çok önemli. Evet, minibüsçülerimize destek verelim ama Edirne'de kanayan bir yara olan taşıma sistemine de gerekli e, denetimin yapılmasını da teklif ettik belediyemize. Yani bir komisyon kurulmasını istedik. Görüyoruz bir saate varan beklemeler, elli, altmış, yetmiş üzerinde yolcuların alınması. İlk belediye meclis üyesi olduğumuzda bir veya ikinci toplantıda önümüze bir rapor gelmişti. Bu raporda e, Edirne taşımacılığının iki yüz yirmi küsur araçla yapılması gerektiğini İstanbul'dan gelen üniversiteden profesörlerin raporla belediyemize sunduğu ve bu raporu bize e, onaylatmıştı başkanımız. Biz de çok memnun olmuştuk. Bütün hatlarda iki yüz yirmi küsur aracın Edirne'ye yettiğini ve taşımacılığın çok modern bir şekilde yapılacağını söylemişlerdi. Ama bugün görüyoruz ki Mart ve Nisan ayında elimize geçen raporlarda Edirne taşımacılığı yetmiş araçla yapılıyor arkadaşlar. Yani şimdi iki yüz yirmi dört araç nerede, yetmiş araç nerede? Saatte bir yolculuk, gece araçların çıkmaması, insanların üst üste binmesi. Evet, minibüsçülerimize desteğimizi verelim, esnafımıza desteğimizi verelim. Bunda kesinlikle hiçbir sorun yok. Ama ve lakin biz Edirne halkını da düşünmek zorundayız. Edirne halkına bu çileyi çektirtemeyiz. Sabah saatlerinde özellikle servislerin saatlerinin beş dakikaya bir, on dakikaya bir indirilmesi, bunun arttırılması ile ilgili belediyenin elinde yetki var. Belediyemizden bununla ilgili bir komisyon kurup bunu bir inceleyelim dedik. Artı bence çok daha önemli olan bir şey daha söyledik. Bundan üç ay önce, üç ay öncesine kadar aktarma yolculuğu yapan yolcularımız da kırk beş dakika içerisinde yolcularımız sıfır ücret ödüyordu. Örnek veriyorum, Karaağaç'tan çarşıya gelen bir yolcumuz kartını bastırdığında ücretini alıyordu. O arada aktarmayla başka bir yere gidecekse aynı istikamette başka bir minibüse bindiğinde kırk beş dakika içerisinde ücret vermiyordu.
Geçen üç ay öncesinde arkadaşlarımız bir teklif getirdi. Biz buna o zaman da hayır demiştik. yüzde elli şu anda aktarma yolcularından ücret alınıyor. Karaağaç, Yıldırım Saraf, Yeni İmaret, Beyazıt, Kıyık'tan gelen yolcularımız. Bu insanlar ikinci bir aktarma minibüse niye yüzde elli versin? Ve bir teklif getirdik. Dedik ki arkadaş zaten daha önce bu alınmıyordu. Hiç olmazsa minibüsçülerimize, esnafımıza destek verirken bunu da kaldıralım, bizim vatandaşa da, vatandaşımıza da bir katkımız olsun dedik. Ama ne yazık ki maalesef bu her iki önergemiz de kabul görmedi. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Partili meclis üyelerini buradan da kınıyorum. Bu mu halkçılık? Halkın belediyeciliği bu mu? Halkımıza bu desteği verelim dedik. Ama maalesef kabul görmedi. Gerçekten çok üzüldüm. Bu arkadaşları kınıyorum. Bu halkımıza hizmet değildir. Hizmet böyle bir şey olamaz.